Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle çok güzel bir konu hakkında konuşacağız. Öncelikle öğretmen ile birlikte sohbet eden güzel kıza kulak veriyoruz. Hadi bakalım, iyi seyirler. Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? Ben öğretmen Merve.
Ben de öğrenci Ayşe. Nasılsınız? Şimdi benim aklıma takılan bir konu var. Ne yapacağımı bilemiyorum öğretmenim. Ne yapsam yanlış oluyor. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam bilemiyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Tabii ki de demek her şeyi yanlış yapıyorsun diye üzülüyorsun. O zaman her şeyin en doğrusunu yapan birini incelememiz lazım. Kim olduğunu biliyor musunuz? Ben size hemen söyleyeyim. Her şeyin en doğrusunu, her şeyin en güzelini yapan ve bilen güzeller güzeli bir peygamberimiz var. İsmi de Muhammed, Mustafa ve Mahmud. Çok güzel ve özel bir insan olduğu için bir tane değil, üç tane ismi var Ayşe, biliyor musun?
Hmm. Yeni öğrendim. Teşekkür ederim.
İşte bu peygamberimiz her şeyin doğrusunu yapmış. O yüzden onun hayatını tek tek incelemeye ne dersin? Ama bu çok kısa bir şey değil. Günler sürebilir, haftalar sürebilir. Sana yavaş yavaş anlatacağım. Sıkılmazsan beni dinler misin?
Tabii ki de büyük zevkle dinlerim.
O zaman şimdi dinle. Önce peygamberimizin yaşadığı yeri bir görelim. Eskiden Allah-u Teala'nın bütün insanlara son peygamber olarak gönderdiği Hazreti Muhammed Efendimiz Arabistan'da Mekke-i Mükerreme şehrinde, bakın burası Arabistan işte. Gördün mü Ayşe'cim? Arkadaşları siz de gördünüz mü? Bakın böyle bir yermiş Arabistan. Mekke-i Mükerreme, yani ikramlı şehir, güzel şehir olan bu şehirde beş yüz yetmiş bir senesinde doğmuş. Ve çok önemli bir insan olduğu için doğmadan önce çok enteresan şeyler olmuş, biliyor musun? Neler olmuş neler? Mesela yağmurlar, rahmetler artmış, sıkıntılar azalmaya başlamış. Hiç sönmeyen bir mecusilerin bir ateşi varmış. Onların ateşi sönmüş. Herkes hayret etmiş. Değişik bir olayın olacağının farkındalarmış. Ve günlerden beş yüz yetmiş bir yılında miladi Nisan ayında dünyayı şereflendiren Peygamber Efendimiz gelmiş.
Hmm.
Ceziretül Arap Yarımadası.
Arap Yarımadası ne kadar güzel değil mi? Orada Asya kıtasının güneybatısında büyük bir yarımada. Hicaz, Yemen, Oman, Hadramut, Necdül Mek, Necdül Ek ülkelerinin arazileri burada bulunmaktaymış. İşte Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere şehirleri bu mübarek topraklar olan Hicaz bölgesi. Yani Arabistan'ın Hicaz bölgesindeymiş. Peygamberimizin doğduğu yer çok sıcak bir yermiş ve çok da aslında güzel bir yermiş, gördünüz mü? Hiç öyle tahmin ettiğimiz gibi çöl, susuz, insanlar tuhaf değil, değil mi? Ne kadar şirin çocuklar var. Şu çocuklara bir daha bakalım mı? Bakın orada yaşayan ne kadar güzel çocuklar. Ama evlerinin çatısı biraz değişik, fark ettiniz mi?
Evet.
Çünkü neden? Orası çok sıcak olduğu için çatılarında bir şeyler kurutuyorlarmış ve bunları kışın kullanıyorlarmış.
Hmm.
Bakın ağaçları da değişik, palmiye ağaçları var, dağlar. Bakın eskiden orada bir kuyu var, gördünüz mü?
Evet.
Kuyudan su çekerek su, su evlerine su taşıyorlarmış. İşte böyle bir yerde Peygamberimiz yaşamaya, dünyaya doğmuş ve yaşamına başlamış. Sonra Arabistan'da oturan halk öteden beri Arap kabileleriymiş. Orada öyle herkes işte şu aile, şu aile değilmiş. Orada insanlar kocaman bir aileymiş. Tek bir kişi işte bu işte şu aile, Şanlı ailesi, Akbaş ailesi gibi değilmiş. Neymiş? Kabileler varmış. Bunlardan en seçkin olanı da Peygamberimizin kabilesiymiş. İsmi de neymiş Ayşe, biliyor musun?
Ne?
Kureyş kabilesiymiş. Evet, Kureyş kabilesi.
Hmm.
İşte Peygamberimiz böyle bir yerde dünyaya gelmiş. Ve dünyaya geldiğinde süt anneleri varmış, biliyor musun? Orada süt anneler çok meşhurmuş. Annesinin ismi Amine, babasının ismi Abdullah'mış. Ama Peygamberimiz dünyaya gelmeden önce babası uzak bir yere ticaret için gitmiş. Yolda da hastalanmış ve babasını göremeden, babası oğlu Muhammed'i göremeden cennete gitmiş.
Aa.
Ama Peygamberimiz bu kadar olumsuzluğa rağmen hiç mutsuz, üzgün ve sinirli değilmiş. Her zaman mutlu, güler yüzlü, hayatından zevk alabilecek muhakkak bir şey bulmayı başarıyormuş.
Ve çok onu çok seven bir dedesi varmış. Adı da Abdülmuttalip'miş. O da çok zeki bir insanmış, biliyor musunuz? Torununu çok güzel yetiştirmek için elinden geleni yapmış. Ayşe'cim yoruldun galiba. İstersen yarın yine devam ederiz, olur mu?
Çok sevinirim, teşekkür ederim. Peygamber Efendimizin izinden gideceğim ben de.
Ve onun hayatını gördükçe nelerin doğru nelerin yanlış olduğunu çok daha fark edeceksin. Mesela bugün öğrendik. Ne kadar her şey kötü ve sıkıcı gibi gözükse de aslında her şeyin güzel bir yanı vardır. Onu gördük değil mi? Hadi sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.